Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zamandır yoktum. Tekrar videolarımla sizlerle birlikte olacağım. Gördüğünüz gibi kılıç bitkim böyle çiçek açmaya başladı. Birkaç yerinde var. Şöyle bir bu kökte var, bir şurada var, bir şurada var. Bugün de şunu fark ettim, bir de burada var arkadaşlar. Şöyle bu yeni çıktı bugün. Ondan sonra şöyle üstünde de damlacıklar var. Bunlar ballıymış. Akmıyor ama üstünde böyle sabit bir şekilde duruyor. Çok güzel bir kokusu var. Bu damlacıklar yapışkan halinde. 2 sene önce çektiğim videoda size söylemiştim. Annemler memlekete gittiğinde son açtığı ana yetiştim. Sulamaya gidiyordum annemin çiçeklerini. Bir o zaman görmüştüm. Bir şükür kendi çiçeğimde de gördüm bunu ve 4 yerinden çiçek açtı. Ya bayağı hali hazırda uzunluğu bayağı bir metreye aşkın zaten. 2 metreye doğru inşallah yol alacak. Onun dışında şöyle bir şey de söyleniyor. Ev içinde çiçek açma ihtimali çok düşük falan diye. Benim böyle camın önünde perdem sürekli çekili halde duruyor. Diğer videomda da bahsettiğim gibi güneşliği kapalı oluyor. Güneşlikten sızan gün ışığıyla duruyor ve birden fazla kökü var yani. Geçen sene yavrulamıştı yanından. Bu sene de 4 yerinden çiçek açtı arkadaşlar. Ya ama yani o kadar güzel bir kokusu var ki gerçekten hayret edici bir şey. Bir de bu damlacıkların böyle sabit kalışı. Ya ben haftada 2 kez falan suluyorum. Hani bakımı gerçekten kolay bir çiçek. Şöyle yine göstereyim. Çok şaşırdım açtığını görünce ve o kadar da sevindim ki. Dedim bana da kısmet oldu, görebildim. Şöyle göstereyim. Şuradaki daha yeni açacak. Belki diğer şu köklerden bile çıkacak. Her kökten çıkmış neredeyse. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi iç mekan çiçeği olarak pek kimse şey yapmıyor. Hani iç mekanda çiçek açmaz falan, hiç bunlara aldanmayın. Gayet güzel, gördüğünüz gibi 4 yerinden çiçek açtı çiçeğim.
Şöyle gösteriyorum. Şöyle damlacıklarının yanında bu balı. Çiçeğin balı. Diğer sayfama girdiğinizde diğer kılıç çiçeği bakımından da nasıl bir yol izleyerek bakımını yaptığımı görebilirsiniz arkadaşlar. Sayfama girdiğinizde. Evet. Böyle kısa bir video çekip size göstermek istedim bu güzelliği. Şöyle uzak mesafeden de size göstereyim. Şöyle bayağı boyu bayağı bakın. Şöyle çok güzel. Birçok çiçeğim de var. Yine diğer çiçeklerin bakımları ile ilgili bilgi vermeye devam edeceğim. 2 sene kadar ara verdim. O arada bir kızım oldu. Şu anda 10 aylık. Onunla ilgilendim. Hamilelik dönemi falan derken 2 sene ara verdim. Artık sizinle birlikte olacağız. Düzen videoları olsun, ev vlogları olsun. Kapsamlı, arada bitkilerle de ilgili size bilgiler vereceğim. Her açıdan tekrar geri döndüm arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Size böyle göstermek istedim. İnşallah sizin çiçekleriniz de böyle güzel açar ve bu kokular sizin evlerinizi de sarar. Görüşmek üzere.